Evet arkadaşlar, bugün çupra avındayız. Necati arkadaşım bugün teknemi şereflendirdi ve çuprasını aldı. İkinci çuprası bugün.
Makineyi Açayım mı?
Aşk-I Balık çalışıyor.
Makineyi aç.
Evet arkadaşlar.
Kişiyi de almışsın sen gene. Seni aldım.
Aşk-I Balık'ta bugün çupralar.
Tamam bırak.
Evet Necati Bey, görelim çuprayı.
Ben değilim o. Ben değilim o.
Selamlar Fatih'im. Evet. Çuprayı bir görelim, arkadaşlarımız da görsün. O maşallah. Rastgele, herkese rastgele. Rastgele arkadaşlar. Evet. Doğan arkadaşımız da kaçırdı herhalde.
Canlı yayında patlatacaktık aslında olmadı ya.
Büyük ihtimal. Evet. Evet, bugün güzel bir hava var.
Penseyi alabilir miyim ya?
Çupra'dayız. Arkadaşlar, yayınımız devam edecek. Şimdilik hepinize rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşk-I Balık'ı takip etmeyi unutmayın.